Cenab-ı Hakk'ın bize bu süreçte e, vazifeler vermesi hakikaten bir onur, bir şeref. Elhamdülillah. Şük, bunun için ayrıca şükrediyorum Rabbime. Bu süreçte on binden fazla hastayı bizzat takip etmek nasip oldu. İçinde çok sevdiğimiz dostlarımız, arkadaşlarımız oldu. Elhamdülillah. E, çok şükür büyük çoğunluğu e, sıhhatlerine kavuştular. Elhamdülillah. Şimdi dediğiniz gibi tam da e, Kur'an'da Hazreti Eyyûb kıssasında tarif edildiği gibi çok yönlü bir e, imtihandan geçiyoruz. E, İnsanoğlu olarak, e, bütün insanlık olarak çok yönlü bir büyük imtihandan geçiyoruz. E, Eyyûb Aleyhisselam'ın e, sabrı e, her dönemde olduğu gibi bu dönemde de e, yoklukla, açlıkla, kıtlıkla, e, ürünlerden, canlılardan eksiltmeyle imtihan olan bizler için e, büyük bir örnek olarak ortada duruyor. E, Kur'an-ı Kerim'de e, Eyyûb Aleyhisselam'ın kıssasının anlatıldığı e, surelere, Enbiya suresi ve Sad suresine baktığımızda e, Metin abiyle de öncesinde konuşmuştuk. E, ne hastalanma süreciyle ilgili, ne hastalığının mahiyetiyle ilgili, ne şifa bulma süreciyle ilgili detayların verilmediğini görüyoruz. E, sanki Rabbimiz e, bu kıssayı Eyyûb kıssası değil de sabır kıssası olarak evrenselleştirmiş. Bizim her dönem dönüp okuyabileceğimiz e, ve onun tavrını örnek alabileceğimiz bir e, e, şeyi, kıssayı kristalize hale getirmiş gibi görüyorum. Şimdi e, pandemi sürecine baktığımızda e, burada biz e, bir sadece insanların sağlığını yitir, yitirmediğini, beraberinde birçok insanın işini kaybettiğini, düzeninin bozulduğunu görüyoruz ve aslında buradan en büyük birinci mesajımızı alıyoruz. Bir, e, musibetler, e, hastalıklar Allah'tandır, şifa Allah'tandır. Dolayısıyla bu bizim için bir imkandır. Bu musibeti bir kayba, bir felakete dönüştürecek olan şey bizim ona bakış açımızdır. Eğer biz sabretmek yerinde, yerine e, şekvaya, şikayete başvurup ve yerimizde kalırsak, harekete geçmezsek ki Hazreti Eyyûb Aleyhisselam bize o e, mesajı veriyor. E, konuşacağız kıssanın e, ilerleyen kısımlarında. E, bu durumda bu bizim için mutlak bir kayıp olur. Yani e, Eyyûb Aleyhisselam'ın kıssasına baktığımızda e, musibetlerin, hastalıkların mutlak bir e, afet, bir musibet, bir e, kayıp olmadığını, bir felaket olmadığını, aslında mümin için bir nimet olduğunu görüyoruz ki nihayetinde de o sabrın karşılığında Rabbimiz ona kaybettiklerinin tamamını misliyle iade ediyor. Yani bu bir kural, bir evrensel ilke demek ki kim Allah için yola çıkar ve onun için kaybederse Allah mutlaka ona kaybettiğini iade ediyor, fazlasıyla iade ediyor. İkincisi, burada biz bir tevhid ve şirk kıssasıyla karşı karşıyayız aslında.
Yani e, şifayı yalnızca Allah'tan beklemek, e, her şeyin mutlak anlamda kudretin, rahmetin, şifanın sahibinin o olduğunu bilmek e, burada bize düşen e, bütün e, süreç boyunca Hazreti Eyyub'un sabir ve evvab olarak e, bulduk biz onu buyuruyor Rabbimiz. Yani e, inabesini, Rabbine olan yönelişini hiç terk etmeyen, e, ya Erhamur Rahimin diye halini ona arz eden, e, ancak e, en nihayetinde bu hastalık, bu hastalık e, kendisinde bir bıkkınlık duygusu ki onu e, Kur'an, Kur'an'da Rabbimiz şeytan olarak isimlendiriyor. Bir ümitsizlik duygusu, bir bıkkınlık duygusu arız olduğunda e, Rabbine iltica eden ve e, bunu bir kez daha Rabbine arz eden bir duruş görüyoruz. Yani bundan e, şeytandan e, uzak e, uzak kalma çabasını e, gösteren ve Rabbimizin de ona la tahnes, yani tevhidden uzaklaşma, e, bu e, istikametini bozma şeklinde onu uyardığını, onu desteklediğini ve kalk, yola düş, e, işte bir sana soğuk su gönderiyoruz, e, al bu bitkiyle e, şifayı ara şeklinde çok aktif bir şekilde Eyyûb Aleyhisselam üzerinden e, musibete, hastalığa maruz kalanların ayağa kalkmasına, yürü, yürüyüşe, yürümeye başlamasını, harekete geçmesini ve bunun neticesinde şifanın Rabbimizin bir ikramı olarak yine elimizin altında bulunan e, ilimin, bilimin konusu olan sebepler dairesinde aramakla elde edileceğini bize mesaj olarak veriyor. Yani buradan dediğiniz gibi çok yönlü mesajlar alıyoruz. E, hastalık bizim için bir kayıp değildir, bir nimete dönüşebilir. Biz sabredersek, biz dua etmeyi, teslim olmayı, şifayı yalnızca Allah'tan e, mura, e, istemeyi bilirsek ve bunun için harekete geçersek, bunun için elimizden geleni e, yapmaya gayret edersek, elbette bu sürecin sonunda hem günah yükünden arınmış, e, imtihanı başarıyla geçmiş e, bir kul olarak hem de kaybettiklerimizi belki fazlasıyla kazanacak e, bir e, kazançlı bir kul olarak, olarak bu süreçten çıkmamız mukadderdir. Öyle okuyorum ben. Tabii.